Terazi erkeği ve koç kadını nasıl anlaşır mı? Anlaşır. Karşıt burç anlaşır. Çünkü her ikiniz de öncüsünüz. Terazi erkeği son derece romantik bir erkektir bir kere. Ee, Venüs yönetimindedir. En büyük özelliği kararsız kalmasıdır. Koç kadını son derece kararlıdır. Hedef odaklıdır. Dolayısıyla da bu anlamda koç kadını sizi kesinlikle tamamlar. Aradığınız o öncü hareketi görürsünüz. Sürekli bir girişim içerisindedir. Sürekli bir hareket halindedir. Dolayısıyla da terazi erkeğinin ilgisini çeker. Koç kadını kendine bakar ee, ama kıskançtır da. Son derece de sahiplenicidir. Hafif böyle bir yönetken de tavrı vardır. Böyle biraz enerjisi, enerji olarak beğenilmek, ilgi görmek ister. Terazi erkeği zaten hayatındaki kadına e, istediği enerjide ilgiyi e, verme potansiyelinde bir erkektir. Dolayısıyla da sizi bu anlamda tatmin eder. E, terazi erkeği naziktir, e, dosttur, karşısındaki kişiyi anlama enerjisindedir. Böyle pozitif bir enerjisi vardır. E, çok gerekmedikçe çok sinirleneceğini zannetmiyorum. Çok böyle agresif bir burç değildir. E, ilişki odaklıdır. Hayatında böyle bir şeylerin yolunda gitmesini ister. Bunun için de böyle hep uyum yakalamak ister. Uyum ister hayatında. E, Koç kadını biraz zorlar tabii ki. Hani o savaşçı ruhlu bir kadındır. E, ilgisini çeker e, ve istediği ilgiyi de verir. Koç kadın da bundan da çok çok mutlu olur. Birbirinizi aslında tamamlarsınız. Tamamlanma enerjisidir. Güneşleriniz haritada karşıt burcunuzdadır. Dolayısıyla uyumlu bir ilişki olacaktır. Birbirinizi anlayacaksınızdır. Sadece terazinin bu kadar e, kararsız kalması, hani o hayatta o dengeyi yakalayamaması durumunda koç kadını biraz e, yönetken tarafını açığa çıkartabilir. E, hani kararları alan kişi olma potansiyelinde olabilir. Terazi erkeği e, özgürdür, özgür ruhtur. Çok kontrol edilmekten aslında çok çok hoşlanmaz. Çok da kontrol etmek taraftarı da değildir zaten hayatta. E, neşe aradığı için e, neşesini bozacak çok agresif insanlarla olmak da istemez. Hani e, bazı koçlar çünkü e, öncü taraflarını, girişimci taraflarını, biraz böyle agresif taraflarını da ön plana çıkartabildikleri için eğer böyle bir koçsanız tabii ki ilişkide sürtüşmeler ve geçimsizlikler olacaktır. Ama terazi zaten anlaşma burcu olduğu için, ilişkiler burcu olduğu için, tamamlanma enerjisi olduğu için sizi tamamlayacaktır. Siz de bir terazi erkeğini tamamlarsınız. Uyum yakalarsınız. Cinsel anlamda da birbirinizi çok çekersiniz. Dost olursunuz. Enerjik de bir ilişki olur aranızda.